Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün e, helva yapacağım size. Bu helvanın özelliği e, yağsız olması. E, sadece pekmezle ve unla yapılıyor. E, bu helvanın adı öküz helvası. Aslında öksüz helvası imiş ama yani dönüp dolaşıp dillerde herhalde geri öküz helvasına dönüşmüş, öksüz helvası. Bu yağsız olduğu için herhalde öyle denmiş. Bizim köylerde kış gelince bu helvaya çok yaparlar. Severiz biz de, yani çok güzel olur. Yağsız bir helva. Ben de şimdi size tarifini vereceğim bu helvanın nasıl yapıldığını. Burada sadece dört su bardağı, şu bardağına dört su bardağı normal un. Unumu koyuyorum. Yağ koymadan. Unum pembeleşinceye kadar böyle karıştıracağım. Normal ateşte, öyle çok yanmayacak ateş. Altını şöyle yarım ettim. Hafif kısık. Böyle pembeleşinceye kadar karıştıracağım. Unumun rengi dönmeye başladı artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi pembeleşti. Altını kıstım biraz. Bunu bırakıp gitmeyin arkadaşlar. Sürekli karıştırın. Ben sürekli karıştırdım. Karıştıra karıştıra böyle rengini pembeleştirdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeterince unum pembeleşti. Böyle rengi böyle oldu. Bu hale aldı. Şimdi artık altını kapatacağım ve unun soğumasını bekleyeceğim. Şimdi kavurmuş olduğum unumu biraz soğuttum. Soğuttuktan sonra bu elekte eleyeceğim. Ee, un kavrulurken biraz topaklaşıyor. Topaklaştığı için de bir elememiz gerekiyor. Şöyle topaklanıyor gördüğünüz gibi. Bu topakları da şöyle kaşıkla şöyle ezeceğim. Zaten ezilecek onlar da. Tekrar elenecek böyle şöyle. Bizim Nevşehir yöresinde bunu çok yaparlar arkadaşlar. Genelde de kış gelince, pekmezler çıkınca e, Nevşehir'in üzümü pekmezi çok olur. Onun için bizim oralarda çok yaparlar bunu. Öküz helvası.
Evet, şimdi biraz daha soğusun. Ondan sonra yoğurma işlemini yapacağım. Şöyle biraz daha kaşıkla karıştırdım. İyice soğuttum. Şimdi pekmezimi döküyorum. Bu Nevşehir'in hakiki üzüm pekmezi. Bu bardakla e, iki, dört bardak un, un koymuştum. Şimdi iki bardak pekmez koyuyorum. Eğer e, tatlıyı çok sevmezseniz şöyle bir yarım bardakta su koyabilirsiniz. Şimdi elimle yoğuracağım. Bizim kiraz geline sordum. Kardeşimin eşine su konuyor mu diye, ben unutmuşum biraz. Çoktan beri yapmıyordum. O da eğer tatlıyı çok sevmiyorlarsa su koyabilirler dedi. Kiraz gelinin tarifi. Şöyle hamur yoğurur gibi yoğurdum. Pekmezle iyice karıştırdım. Su koymadım ben. E, dört bardak una iki bardak pekmez yetti. Tam böyle oldu. Ölçüsü bu. Modeli de bu. Böyle yapardık biz. Çok güzel olur arkadaşlar. Mutlaka yapın. Mis gibi un kokuyor. Kavrulmuş un. Çok güzel kokuyor. Bir de pekmezle karışınca nefis, yağsız, yağsız, şekersiz, nefis bir helva. Evet, bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu.
İşte böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi helvalarım böyle oldu. Ee, beğendiyseniz arkadaşlar yorumlar bekliyorum. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum, bu helvayı mutlaka yapın, deneyin yani. Ee, gerçekten beğeneceksiniz. Beğenirseniz de yorumlarda e, lütfen yazın bana. Beğendiğinizi, yaptığınızı e, yazarsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Ee, yeni videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Meliha'nın dünyasında kalın.